Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefonunda ne var çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada bir tane çekiliş başlattım. Ee, Instagram'dan Dilakentfan kırk birden e, kırk bir hesabından hemen siz de çekilişe katılabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz üzere ilk sayfa bu şekilde. Burada arkadaşlar e, bir tane e, mor bir Google var. Buradan direkt girip e, bir şeyler yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar burada fotoğraflarım, WhatsApp'ım ve diğer şeylerim var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar burada e, takvimim var. Burada da oyunlarım var. Minecraft, çizim, Amaze, Teqball, Unidol, Fashion Color, Collect Girls diye diye. Ve burada da başka oyunlarım var. E, ve arkadaşlar şurada da edit için yaptığım şeyler var. Yani şunlar edit için. Arkadaşlar bu ikisi. E, normalde başka bir tane şeyden edit yapıyordum ama uygulama bozuldu. Ne olduğunu anlamadım. Onun için e, o uygulamayı bıraktım. Bu arada arkadaşlar burada da saat ve e, burada gene bir saat var. Bu saat şeklinde, duvar saati şeklinde. Bu da saat, kol saati şeklinde. Ve burada da e, tarih yazıyor, on Ağustos Pazartesi diye. E, arkadaşlar buradaki WhatsApp yerine tıkladığımız zaman da WhatsApp açılıyor. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ee, burada da yine şeyler var. Takvimler. Buradan arkadaşlar yana kaydığımızda burada benimle alakalı yani haberler var mesela. Bay Yanlış'la ilgileniyorum. Bay Yanlış. İşte burçlarla ilgileniyorum o. Yani neyle ilgileniyorsam o tarz şeyler var. Ama ilgilenmediğim tarzda şeyler de çıkabiliyor yani. Burada yani benim haber kısmım. Arada sırada girip incelemek güzel oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar buradan yukarı çıktığımızda gene bir bölmeyle karşılaşıyoruz. Ve burada tüm oyunlarım var yani. Normalde ben buradan giriyorum ama eğer en ana ekrana koymak istemezseniz burada durabilir. Mesela e, benim şu şey e, ana ekranda değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani onu oradan, aa burada varmış. Bakalım hangisi yok. Mesela arkadaşlar bu benim ana ekranımda yok. Gördüğünüz gibi. E, ve yani onu oradan giriyorum gireceğim zaman. E, ve ayarlar da aynı şekilde. E, arkadaşlar yani telefonum bu şekildeydi. E, ekranım bu şekilde e, ve görüşmek üzere.